Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar müstakilde Ark Survival Evolved'da devam ediyoruz. Arkadaşlar niye 2 gündür video gelmiyor diye soracak olursanız arkadaşlar, 2 gündür birazcık meşguldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben oyunda hafif bir geliştim arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Minnak bir üst kat yaptım arkadaşlar evime. Şöyle çıkabilirsem. Evet arkadaşlar, bakın demirci koydum buraya. Buraya da arkadaşlar sandalye koydum. Oturuluyor bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oturuluyor. Ve arkadaşlar yeni birkaç tane de hayvan ektim arkadaşlar. Hemen onları da göstereyim. Arkadaşlar birincisi Stego. Bu zaten vardı ama eğer verdim arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Hatta arkadaşlar ben bunu şu şekilde koyayım. Tamam. Arkadaşlar diğeri Karno. Bunu görmemişsinizdir arkadaşlar. Ve arkadaşlar son bir tane kaldı. Pardon arkadaşlar, iki tane daha var. Onları ahıra koyamadım. Arkadaşlar birincisi görmüş olduğunuz üzere şanlı timsah arkadaşlar. Tarih öncesi timsahmış oyundaki adı. Ve arkadaşlar diğeri de ormanlar kralı aslan değil. Karşınızda arkadaşlar T-Rex. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta level de atlamış. Has vuruşuna verelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Diğeri de T-Rex karşınızda şu an. Bayağı şekil. Arkadaşlar bu bölüm pek bir şey yapmayacağız ama arkadaşlar size birkaç bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar bu bölüm. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Bunun sebebini yani şu anlık söyleyesim yok arkadaşlar pek. Ama arkadaşlar bugünden sonra elimden geldiğince günlük bir video olarak atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bu arada benim bir işim çıktı. Arkadaşlar geldim, devam edelim. Arkadaşlar karşınızda da T-Rex, şöyle göstereyim arkadaşlar. İsmini öldürme makinesi koydum. Bayağı şekil arkadaşlar, yani şekilin de şekili, şekilin ötesinin de şekili arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tek söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar bugünden sonra günlük bir video olarak kanala video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar cidden çok şekil arkadaşlar T-Rex. Ve arkadaşlar bu arada kız, size şöyle göstereyim kız. Bakın kadın diyor. Kız yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu bölüm bu arada arkadaşlar pek bir şey yapmayacağız. Üst katımı da gösterdim size. Ama arkadaşlar bu bölüm benim size göstermediğim bir şey kalmış olabilir. Arkadaşlar ben şu Pterodon var bildiğiniz üzere arkadaşlar, uçan kuş. Ona arkadaşlar çok yakında bineceğiz. Hatta büyük ihtimalle arkadaşlar ya sonraki video ya da ondan sonraki video onunla ilgili alakalı olacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar onu almama son, yani arkadaşlar onun eğerini almama son 2 level kaldı arkadaşlar.
Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben 36 seviyeyim. Onun eğri arkadaşlar 38'de. Arkadaşlar bu arada hala T-Rex'in eğri açılmadı. Yani T-Rex demişim arkadaşlar. Hala Bronto'nun eğri açılmadı. T-Rex'inki daha açılmaz zaten. <laughs> Hala Bronto'nun eğri açılmadı arkadaşlar. Yani görünürde de yok o. Görünürde olsa arkadaşlar kaçta geleceğini bulacağız da. Görüntülü de değil. Arkadaşlar bu arada bununla acayip rahat et kasılıyor arkadaşlar. Size şöyle T-Rex'in üstünü göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üstü et dolu. Yani şöyle bir toplasak 40, 80, ya bir dakika <laughs> arkadaşlar, boş verin siz onu, hesaplayamadım ya. Üşendim. Arkadaşlar işte böyle bununla bayağı iyi et kasılıyor. Bakın arkadaşlar 40, 40, 40, 40, 40, 40. Siz hesaplarsınız artık arkadaşlar videoyu dondurup. Neyse arkadaşlar, değil mi? Bu bölüm pek bir şey yapmayacağız ama arkadaşlar ufak bir av yapacağız. Ve size arkadaşlar benim T-Rex'i eğitirken yaşadığım birkaç saçma sapan olaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde T-Rex eğitmiştim. Yani arkadaşlar ben normalde T-Rex eğitmiştim arkadaşlar. Ama videosunu atamadım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar T-Rex o eğittiğim T-Rex benim arkadaşlar öldü. Bu arada acayip iyi kükrüyor arkadaşlar. Benim o ilk eğittiğim arkadaşlar öldü. Ne yazık ki. Ne yazık ki öldü arkadaşlar benim ilk eğittiğim. Bu da ikincisi arkadaşlar. İlk eğittiğimin cinsini de arkadaşlar tam bilmiyorum. Ve bana 1 milyon tane sinek de oluyor arkadaşlar. Nefret ediyorum sineklerden. Sineklerden. Ya örümcekler de geliyor arkadaşlar. Çok sinir bozucu bunlar. T-Rex gel. Gel oğlum. Yiyor ya. Arkadaşlar bakın, baksanıza böcek yiyor arkadaşlar. Gel gel. Neyse arkadaşlar. Şu Jargon'un hepsini alalım. Arkadaşlar bu arada yanımda T-Rex olduğu için şu an pek bir şeyden korkmuyorum. Yani arkadaşlar şu an korktuğum tek şey Alpha T-Rex. Arkadaşlar Alpha T-Rex çok güçlü bir hayvan arkadaşlar. Yani ben ona bütün yaratıklarımla dalsam belki ölür arkadaşlar. Kesin değil. Bütün yaratıklarımla dalsam belki ölür arkadaşlar. Öleceği de kesin değil yani. Bu arada arkadaşlar şöyle Jargon MC'de bir kill yapalım. Kaplumbağaya yazık olacak ama. Görüyorsunuz arkadaşlar T-Rex gene kükredi. Büyük şovlar yapıyor arkadaşlar T-Rex. Birazdan da öldürür ve öldü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben hiç bir vurmadım yani, bir kere vurdum. O da en baştaydı. Yani arkadaşlar bayağı güçlü bir yaratık T-Rex. Ben şu anda pek bir şeyden korkmuyorum. Bunun arkadaşlar bir de ben levelini arttırdım mı bayağı ölümcül bir seviyeye gelir arkadaşlar.
Yani şu anda da ölümcül de pek değil. Arkadaşlar bu arada bu gene bir şeylere dalıyor ya. Oha, uçurdu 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 uçurdu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bayağı güçlü bir yaratık. Yani kafasına göre dalıyor bazı şeyleri de arkadaşlar. Bana vuran bir şey gördü mü veya benim yakınımda duran bir şey direkt dalıyor arkadaşlar. Benim korumam gibi arkadaşlar. Sanki T-Rex ünlü biri de bu da benim korumam gibi. Neyse arkadaşlar, şöyle gidelim. Arkadaşlar yani dediğim gibi bu bölüm pek bir şey yapmayacağız. Şunlara da hiç dalasım yok ya. Dalmayacağım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi T-Rex yani bayağı şey, şu dişlere bakarsanız anlarsınız zaten. Upuzun da dili var. Arkadaşlar işte yani bu bölüm pek eğlenceli geçmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ama arkadaşlar sonraki bölüm sizi büyük bir şey bekliyor arkadaşlar. Ben sonraki bölümü atana kadar arkadaşlar 38 level olup o şeyin eğrini açmayı planlıyorum arkadaşlar. Neydi onun adı? Neydi lan? Arkadaşlar şu uçan kuşun eğrini açmayı planlıyorum sonraki bölüme kadar. Yani sonraki bölüm bayağı eğlenceli olacak. Bu bölüm birazcık sıkıcı olacak. Ama arkadaşlar sonraki bölüm sizi cidden büyük bir olay bekliyor yani. Fazla da ipucu vermeyeyim. Uçan kuşla bir şeyler yapacağız da arkadaşlar. Fazla ipucu vermeyeyim. Sonraki bölüm onun eğerini açmış olurum ama yapmış olmam yani. Beraber yaparız videoda arkadaşlar. Arkadaşlar işte yani bu bölüm pek eğlenceli geçmeyecek. Neyse arkadaşlar bu arada bu bölümü birazcık kısa tutacağım. Hızlı yüklenmesini istiyorum. Hatta hemen şu an eve gidip bitirelim arkadaşlar. 8 dakika olmuş video. 2 dakika sonra bir kapatacağız zaten normalde de. Sonraki bölüm için arkadaşlar kasacağım şu an. Videoyu bitirip video dışı kasacağım ben. Sonraki bölümde de arkadaşlar uçan kuşla şovlar yaparız yani. Büyük şovlar yaparız arkadaşlar. Ama size arkadaşlar ne yapacağımı söylemiyorum. Ama çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim yeter o arkadaşlar. Size çok büyük şeyler yapacağız. Yani arkadaşlar yani hiçbir şey önümüzde duramayacak. Zaten şu anda T-Rex'im var. Hiçbir şey duramıyor da. Arkadaşlar yani bayağı iyi şeyler yapacağız uçan kuşla. Bu arada arkadaşlar video 8,5 dakika olmuş. Eve doğru gidelim şöyle hadi. Hızlandık arkadaşlar. Şöyle eve doğru gidelim. Şöyle horst dur bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle hepsine ben bir dur emri de vereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar T-Rex'in yanında şu şekilde bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı sakın sakın unutmayın. Görüşmek üzere.